Görüşürüz. Bunları açtım. Yapılan turlardan 2 artı 2. Evet arkadaşlar, şu an Eceabat'tayız. Eceabat, Çanakkale ilçesinin Gelibolu Yarımadası'nda bulunan bir ilçesi. Çanakkale Boğazı'nın tam ortasında yer almakta. Arkadaşlar burası Eceabat Müzesi. Girişler tamamen ücretsiz. Güvenlik kontrolünden geçmenize gerek yok. Yani yolunuz düşerse mutlaka Eceabat'a buraya uğramanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Yani bu müze çok güzel bir müze. Bütün şehit düşmüş askerlerimizin kanlarıyla savaşmış, İngiliz askerleriyle savaşılan müzelerden biri burası. Mustafa Kemal var. Sonra Cevdet Çobanlı, Esat Bülkat, Hüseyin Avni, Ali Remzi Alçıtepe, Celalettin Sığındere, Ali Rıza ve Ömeroğlu Nesuh ve hemen Nesuh ve Hüseyin Avni şey düşüyor. Gerçekten güzel bir müze. Gelmenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar Eceabat'a yolunuz düşerse mutlaka uğrayın bu müzeye. Evet, şehitliklerimizden biri. Fevzi Efendi'nin mezarı burada.
Buralar böyle. Buradan tabii.
Evet. Ne müzesi burası? Harp eserleri değil mi? Evet, şu an Harp Eserleri Müzesi'ndeyiz. Gelibolu Yarımadası, Çanakkale Conkbayırı bölgesi. Evet. Şehitlikteyiz. Çanakkale deyince zaten direkt Truva. Akla gelen tek yer var. Şu bizim şeyi, işte Çanakkale Gelibolu Şehitliği geliyor. Askeri törenlerin yapıldığı alanlar. Genelde burada yapılıyor. Şehitlik deyince zaten şehitlik deyince Kocaeli, ama Çanakkale deyince şehitlik diyor, geliyor. İşte şu görmüş olduğunuz gibi karşıda şu şehitlik. Asıl şehitlik burası. 200 bin taneden fazla, 253 bin tane askerimiz burada şehit düşmüş. Evet. 253 bin tane askerimizin Çanakkale Savaşı sırasında 25 Mart, aman pardon, 25 Nisan 1915'te şehit olan 253 bin tane askerimizin yattığı şehitlik. Çok büyük bir sayı tabii.
Ruhlarına Fatiha. Şehitlerimizin. Çok büyük arkadaşlar bu şehitlik. Doğru 253 bin tane şehidimiz var yani. 253 bin tane askerimiz burada yatmakta. 50. Alay piyadelerinin olduğu şehitlik burası. Limon Ormanı'ndasında yere. Şu an Kesikdere şehitlerin olduğu abidelerdeyiz. Kesikdere şehitlikleri, şehit abideleri 57. bölüğün altında. Şu an çok yeri. Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer. Atatürk burada cep saati sayesinde hayatta kalıyor. Ölümden ölüyor. Conbayırı Çanakkale Savaşı'nın olmazsa olmaz noktalarından biri. Evet. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.